İzmir'de çevre açısından en büyük kamburlardan ikisi Çimentaş ve Batıçim isimli çimento fabrikalarının Bornova'da kent içinde faaliyet göstermesi. Ben de o alana yakın bir yerde oturuyorum. Fabrikalara yakın bir yerde ve evimizden toz eksik olmuyor. Ve zaten Çimentaş'a doğru baktığınızda bir toz bulutunun arasında bir şeyler görüyorsunuz. Bunlar havaya toz yayımı yapıyor ve halk sağlığını oynuyor. Ama bu fabrikaların taşınması yıllardır konuşuluyor fakat bir türlü gerçekleşmiyor. Maalesef İzmir'e kötü bir haberimiz var. iki bin yirmi üçte Büyükşehir Belediyesi'nin bir bölü yirmi beş binlik çevre düzeni planında bu fabrikaların taşınmasına vesile olacak bir imar düzenlemesiyle ilgili Çimentaş açtığı davayı kazandı ve gazeteci arkadaşımız Sinan Doğan, Çimentaş Yönetim Kurulu Başkanı Taha Aksoy aradı ki kendisi iki defa AK Parti'den daha önce Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuştu İzmir'de. Dedi ki anayasal hakkımız bir fabrika ömrünü tamamlayana kadar burada faaliyet gösterebilir. Çimento fabrikalarının taşınması dünyada görülmüş şey değil. Biz de burada ömrümüzü tamamlayana kadar, yani fabrikanın ömrü tamamlanana kadar kalmaya devam edeceğiz dedi. Tabii aynı durum Batı Çim için de geçerli oluyor. Yani İzmir nasıl bir kötülük yaptı da buna maruz bırakılıyor? Hakikaten göz göre göre toz soluyoruz Bornova'da ve kimsenin umurunda değil. Kimse bunun önüne geçmek için mücadele etmiyor. Bunun için Büyükşehir Belediyesi'nin atmaya çalıştığı adımı da yargıdan gelen bu iptal kararıyla maalesef sekteye uğradı. İzmirlilerin bu konuda kamuoyu oluşturması ve bu fabrikaların mutlaka ve mutlaka şehir dışında bir yere taşınması gerekiyor. Yani bu kadar çevreyi kirleten tesislerin hala kentin orta yerinde faaliyet göstermesi akıl alacak gibi bir durum değil. Buradan tüm İzmir'e çağrımız, herkes tepkisini sosyal medyada veya herhangi bir yerde göstersin. Sivil toplum kuruluşları, meslek odaları da bu fabrikaların taşınması gerektiği gerçeğini unutmuş gözüküyor. Onlar da tekrar bunu kamuoyu gündemine taşısınlar. İzmirliler bu tozları solumak zorunda değil. Bugün aktaracaklarımız bu kadar. Çok teşekkür ederiz.